Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok ilginç bir hisseyi, hedefi masaya yatırıyoruz. Zirvede adeta tehlikeli bir dans sergiliyor. Bir yanda durdurulamaz gibi görünen bir yükseliş var, diğer yandaysa kırmızı alarm veren uyarı ışıkları. Peki bu mücadelenin galibi kim olacak? Gelin bu hissenin anatomisini hep birlikte çıkaralım. İşte bütün analizimiz bu rakamın etrafında dönecek. doksan dört yetmiş. Bu hissenin gördüğü en yüksek seviye ve bizim hikayemizin de tam başlangıç noktası. Bu rakamın neden bu kadar önemli olduğunu anlamak için bir de şuna bakın. Sadece bir yıl önce hissenin değeri neymiş? iki seksen altı. Şimdi nerede? doksan dört yetmiş. Yani bu resmen bir roket gibi fırlamış, inanılmaz bir yükseliş. Peki bu karmaşık tabloyu nasıl anlamlandıracağız? İşte yol haritamız bu beş adımdan oluşuyor. Adım adım ilerleyerek resmin tamamını daha net bir şekilde göreceğiz. Tamam, ilk olarak en temel soruyla başlayalım. Bu inanılmaz yükselişin arkasındaki motor ne kadar güçlü? Yani bu gelip geçici bir rüzgar mı yoksa gerçekten sağlam temellere dayanan bir hareket mi? Verilere dalmadan önce bir saniye kullandığımız araçları tanıyalım. Trend göstergeleri. Bunları bir nevi hava durumu raporu gibi düşünebilirsiniz. Bize rüzgarın ne kadar sert estiğini ve hangi yöne doğru estiğini söylerler. Ve işte veriler. Bakın buradaki asıl olay ne biliyor musunuz? Tüm göstergelerin adeta bir koro gibi hep bir ağızdan aynı şeyi söylemesi. A D X, C C I, Aroon hepsi tek bir şeyi bağırıyor. Bu trend son derece güçlü. Ve kanıtlar bununla da bitmiyor. Hisse fiyatı o kadar hızlı tırmanmış ki geçmişteki bütün ortalama fiyat seviyelerini geride bırakmış. Şöyle düşünün, sanki bir yarış arabası pistteki diğer bütün araçlara tur bindirmiş gibi bir durum var ortada. Şimdi geldik hikayenin en heyecanlı kısmına. Buraya kadar her şey harika görünüyor, değil mi? Ama ufukta bazı kara bulutlar belirmeye başladı. O bahsettiğimiz roketin yakıtı bitmek üzere olabilir mi? Bu aşırı alım lafı teknik bir terim gibi duruyor ama aslında mantığı çok basit. Tıpkı bir arabanın motorunu sürekli kırmızı devirde, yani en yüksek devirde çalıştırmak gibi düşünün. Evet, araba harika bir performans gösterir ama bu sürdürülebilir bir durum değildir. O motorun bir noktada soğuması gerekir. İşte bu aşırı ısınmayı ölçen en önemli göstergelerden biri R S I. Peki hedef için bize ne diyor? Değer kritik seviyenin çok çok üzerinde, seksen bir on iki. Teknik analizde yetmiş seviyesinin üzeri zaten aşırı alım, yani alarm bölgesi olarak kabul edilir. Bu değerle birlikte hisse o bölgenin de epey derinliklerinde geziyor diyebiliriz. Kesinlikle aşırı alım bölgesinde.
Eğer R S I sizi biraz endişelendirdiyse, şimdi bir de Stokastik K göstergesine bakın. Değeri tam olarak yüz, evet yanlış duymadınız yüz, yani ölçeğin en tepesi, daha gidecek bir yeri kalmamış. Gördüğünüz gibi bu tek bir sinyal değil, bu artık bir desen. Farklı farklı göstergeler hep bir ağızdan motorun hararet yaptığını, tehlikeli bir şekilde ısındığını söylüyor. Ve uyarılar gelmeye devam ediyor. M F I, Ultimate Osilatör, Bollinger Bantları. Nereye baksak aynı sinyali görüyoruz. Hisse üzerinde bir satış baskısı oluşma ihtimali her geçen an artıyor. Tamam, şimdi tablodaki bu çatışmayı net bir şekilde ortaya koyduk. Güçlü bir trend var, bir de ciddi uyarılar. Peki ne olacak? İşte şimdi bir sonraki hamleyi belirleyecek olan kilit fiyat seviyelerine, yani savaş alanının haritasına bakmamız gerekiyor. Teknik terimlere hiç girmeyelim. Destek, fiyatın düşerken takılıp durabileceği bir zemin gibidir. Direnç de yükselirken çarpabileceği bir tavan. Bunlar alıcılarla satıcılar arasındaki mücadelenin en sert geçtiği yerler. İşte bizim savaş alanımızdaki o kilit noktalar. Bu üç seviye. doksan yedi doksan üç, doksan bir kırk yedi ve seksen sekiz yirmi üç hissenin bir sonraki hamlesini belirleyecek. Gözümüz bu rakamlarda olmalı. Mevcut fiyatı bu haritaya yerleştirdiğimizde durumun ne kadar hassas olduğunu görüyoruz. Hisse, güvenli bölge diyebileceğimiz pivot noktasının üzerinde evet ama hemen tepesinde de ilk büyük engel, yani direnç seviyesi duruyor. Tam arada sıkışmış bir halde. Bütün bu verileri bir araya getirdiğimizde karşımıza üç farklı yol çıkıyor. Gelin şimdi bu filmin üç olası final senaryosunu birlikte inceleyelim. Birinci senaryo, yani iyimser senaryo, o bahsettiğimiz güçlü trendin devam etmesine dayanıyor. İkincisi, yani düşüş senaryosu, o yanıp sönen aşırı alım sinyallerinin devreye girmesi demek. Üçüncü ve son senaryoysa bu iki gücün geçici bir süre dengeye gelip hissenin bir aralıkta sıkışması. Analizin en can alıcı cümlesi de bu zaten. Bu, masadaki en belirgin risk faktörü ve düşüş senaryosunu destekleyen en önemli argüman. İşte bütün hikayenin görsel özeti bu. Bir yanda neredeyse doksanlık bir yükseliş trendi gücü, diğer yanda seksen beşlik bir aşırı alım uyarısı. Hani o meşhur soru vardır ya, durdurulamaz bir güç, yerinden oynatılamaz bir cisme çarparsa ne olur? İşte tam o noktadayız. Kısacası tüm bu analizden akılda kalması gereken tek bir cümle varsa o da bu. Boğaların gücüyle ayıların uyarısının kafa kafaya geldiği klasik bir piyasa savaşı izliyoruz. Ve bu kışkırtıcı soruyla da bugünkü incelememizi bitiriyoruz. Sonucunu hep birlikte izleyeceğimiz bir finansal gerilim filmi gibi adeta. Bakalım hikayenin bir sonraki bölümünde bizleri neler bekliyor.